Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şok on Mayıs iki bin yirmi üç kataloğu, Şok on Mayıs ile on altı Mayıs arasında geçerli kataloğu tekli sunumla inceliyoruz. Esse Black Digest ikili tava set iki yüz doksan dokuz lira. Esse Black Digest gözleme tavası iki yüz doksan dokuz lira. Esse Universal ikili silikon tutacak yirmi dört doksan beş. Esse Black Digest ikili sahan ve tava set iki yüz doksan dokuz lira. Esse Black Digest ikili sahan set iki yüz doksan dokuz lira. Keramika on üç parça kahvaltı takımı üç yüz kırk dokuz lira. Naz altı kişilik kahve fincan takımı iki yüz doksan dokuz lira. Sekna on üç parça cam kahvaltılık iki yüz doksan dokuz lira. Tiramisu kare iki katlı sunumluk yüz doksan dokuz lira. Gamberi iki bölmeli bambum sosluk yetmiş dokuz doksan beş. Dikdörtgen yaldızlı sunumluk yüz otuz dört lira. Kili bambu tabaklı kupa elli dokuz doksan beş. Latte dikdörtgen bambum tepsi yüz dokuz lira. Penne yuvarlak bambum tabak doksan dokuz doksan beş. Yuvarlak yaldızlı sunumluk yüz kırk dokuz lira. Çizgili cam şekerlik elli dört doksan beş. Örgü meyve sepeti doksan dokuz doksan beş. Borosilikat cam demlik dokuz yüz mililitre yüz otuz dört lira. Kristal sunumluk kırk dokuz doksan beş. Paşabahçe borcam fırın set ikili yüz elli dokuz lira. El imalatı cam drajelik seksen dokuz doksan beş. Delta kapaklı karıştırma kabı iki yüz kırk dokuz lira. Parıltı iki yüz C C Roz model çaydanlık takım üç yüz doksan dokuz lira. Parıltı kızartma tenceresi iki yüz doksan dokuz lira. Parıltı emaye tava on altı santimetre iki yüz kırk dokuz lira. Papilla Motto tak çıkar et kulplu ikili tava set. altı yüz doksan dokuz lira. Tik tak borosilikat cam yağlık yüz elli dokuz lira. Üçü bir arada French press yüz elli dokuz lira. Paşabahçe heybeli. Çay bardağı altı ile elli dokuz doksan beş. El imalatı cam vazo doksan dokuz doksan beş.